Herkese merhaba. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ankara'dan ben İbo. Şimdi az önce bir video bıraktım aşağıya. O video sabah çekilmiş. Sabah beşte, beş buçukta bit pazarına gelip şöyle ürünleri kısaca gösterebildiğim ya da bakabildiğimiz, gezebildiğimiz bir bit pazarı videosu. Aynı gün içerisinde bugün, yani bu videodan sonraki şimdiki bırakacağım video, öğleden sonra saat dört civarında geldiğimiz aynı yere geldik. Yine Umut Otopark'ın oradaki Ulus'taki, Ankara Ulus'taki bit pazarına geldik. Saat dörtten sonra yaklaşık bir, bir buçuk saat falan gezdik. Bir sabahki hali var önceki videoda. Bir de öğleden sonra olan hali. Yani sabah gelirseniz ne alırsınız, öğleden sonra gelirseniz neyi kaça kaçtan alırsınız gibi düşünebilirsiniz. Ben şimdi e, gezdik, dolaştık arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ayı. Yani adam boyunda ayı. Arka koltuğa koyabiliyoruz. Bunu ah, ağır da canım çıktı. Yani bir taraftan bu kucağımda çekim yapmaya çalıştım. Çekemedim. kırk T L'ye aldım. Bu ayı yani lazım olan bir şey değil. Alasım da yoktu. Dedim abla ne kadar dedim, bu ne vereceksin dedi. Dedim mal senin, sen bilirsin ne verirsin dedim. Ver dedi kırk lira. Hiç pazarlık da yapmadım. Aldım. Şöyle bir dolandık arkadaşlar. Birkaç fiyat falan baktık, sorduk. Sorabildiğim kadar sordum. Bir tarafımda bu ayı kocaman, bir tarafımda telefon, bir de ha, bir de eldiven aldım. Tabii. Ceplerimizde eldiven de var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi eldivenler var. Bunların da tanesi çifti yani on beş lira. Şey yirmi lira pardon. yirmi lira. Yani piyasada otuz beş kırk lira dedikleri şey. Burada yirmi lira. Onlardan aldım beş adet. Onun haricinde başka bir şey, bizim bir arkadaşımız vardı. Bir mengene aldı. dört yüz liraya. Bir de Bitcoin parası aldı. Adet yetmiş beş T L. Sarı altın renginde. Onun haricinde ne aldık? Ne aldık? Sigorta, araba sigorta kutuları var. Tanesi yirmi lira. Onlusu. Onlardan aldık vesaire falan filan. Zaten videoda çekebildiğim kadar çektim. Çekemediğim zaten ortada yok. Şöyle bir detaylı bakarsınız. Hoşunuza giden ürünler olabilir. Gitmeyen ürünler olabilir. Ama öğleden sonra bir tık bayağı bir ucuzlaşıyor. Tabii çer çöp kalıyor ama hani olur da işinize yarar bir şey varsa gerçekten e, çok ucuza. bir liraya beş liraya ayakkabı satıyorlar. Hani kullanılmış ayakkabı. İşte elli liraya gömlek satıyorlar. Ne bileyim. Yani ne verirsen bir lira parça başı, adam diyor ki sermiş ıvırı zıvırı bir lira beş lira. Öğleden sonra da gelinebilir. Fakat dediğim gibi makul bir ürün bulamayabilirsiniz. Çünkü kalmıyor. Her şeyi sabahtan topluyorlar.
Çıktık. Geliyoruz. Kucağımda ayı. Bir tane taksinin içinde müşteri. Kaç aldın onu dedi. Dedim kırk lira. Dedi yüz lira vereyim. Yok dedim. yüz elli. Yok dedi. iki yüz dedi. Gel dedi buraya. <laughs> Ayıya iki yüz lira verecek. Vermedim. E şimdi ben bunu aldım. Yani ederini biliyorlar çünkü. Ederi bunun hani yenisi, yırtığı döküğü söküğü falan yok. Bir makine atacağız, yıkayacağız, tertemiz edeceğiz. İki tane de göz takacağım, tamam. Piyasadan almaya kalksanız, sıfırını almaya kalksanız şu an bin beş yüz iki bin lira bir fiyat isterler arkadaşlar. Hadi bakalım bu videoyu da izleyin. Umarım beğenirsiniz ya da işinize yarar ya da ne bileyim bir güzel bir beş dakika on dakika geçirirsiniz. Videoyu kesip biçip vaktim yok arkadaşlar. Direkt atacağım. Hatasıyla kusurumuz olursa affola. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoya geçiyoruz. Hadi bakalım. Bak lambalar.
Parça elli lira. Parça elli lira, elli lira. Parça elli, elli, elli. Parça elli lira, elli lira.
Çalışıyor mu acaba bunlar ya?
Parça elli lira.
Denemen lazım abi.
elli, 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 elli. Parça elli lira. Parça elli lira. Parça elli, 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 elli.
Kırık, bozuk, çalışmıyor.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. elli, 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 elli. elli lira, elli lira, elli lira.
Bunlar
Eyvallah abi.
güneş enerjili.
Tamam, dur. elli, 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 elli.
Şimdi bir de öğleden sonra geldik arkadaşlar. Saat dört beş civarı. Bakalım neler var neler yok diye. Şöyle. Oğlum rakı kokuyor ya. beş lira, on lira, bir lira. Bu ne lan?
Sen gezdin mi bu tarafları?
He, ben aşağı iniyorum ya.
Buraları gezdin mi?
Gezdim.
He? İyi, de, yine geldik o zaman desene.
Gezdim gezdim. Direkt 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 sağdan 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 gel buraya.
Ayı ne kadar abla? Ayı ne kadar? Ayı? Ayı.
Ne vereceğim?
Bilmiyorum ne kadar.
Hadi kırk lira ver. kırk. At makineye pırıl pırıl olur. Bir de tertemizdi. Ben oğlanınkiydi getirdim.
Şunlar, şurada iki tane var ya, bak ağır gözüküyor demir kordon. Bir de onlara bak, uzanabiliyor musun?
Abi şunlar üzerindeki
Yok lan şu. Hemen sağ tarafında. O değil, şu. Beyaz var ya parlak. Heh. Var mı? He? Öbürkü o da şeydir.
O iki yüz, bu yüz elli.
Şöyle bir piyano var arkadaşlar. Tamamen tarih.
beş lira beş.
Şunun eşi yok değil mi? Ama gerçi yırtılmış. İşte bak karşıda bir tane ama şey yok. Oyuncak. Ork buradaydı, şuradaydı, şu köşedeydi. Saat de buradaydı.
beş parça beş lira. beş lira, beş lira, beş lira.
Şu boks torbası mı?
He? Box box bir kaldır bakayım ağır mı?
O şey için ya.
Box yazıyor işte.
Şişirme mi o?
He?
O kola takılanlar mı? Çıkarıp şişiriyorum herhalde. Açıyorum orayı.
Neyse aşağıda bakarız.
Selamünaleyküm. Bu ne kadar abi?
Aleykümselam abi. Abi bunu üç bin lira diyordu. Akşam akşam en son iki buçuğa bırakacağım. Daha da bir lira da aşağı bırakayım. Doğansan'ın en iyi şeyi yani. Yani normal şey değil yani. Çelik dövme. Yani en son iki buçuğa bırakacağım. Şimdi şunu da kendim kaynattım yani bunları da. Şöyle delik gelmeyi unuttum, şey yaptım. Erindim, anladın mı? Orayı da kurtaracağım. En son iki buçuğa bırakacağım. Doğansan'ın yani. İnternet.
Telefon tutacağı. Ne kadar bunlar abi?
Onlar
üç yüze alamaz. Bak çakmaklık var üstün. elli lira. Nasıl çek? Bunlar ne kadar abi? Çalışıyor mu?
Bunlar iki yüz elli abi.
Çalışıyor değil mi? iki yüz elli.
Var da bir şey olmuyor.
Belli. Hadi baba buyur belli.
Bedava.
Elli. Elliye hayır abi.
Bak şu şunu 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 giyersin sen.
Elliye hayır abi.
Öyle şeyleri seversin.
Kaç mı diyor?
Large.
Buyur abi dört numara. Büyüğü, büyüğü yok.
He?
Küçük la.
Vardır ya.
Abi dört numara gömlek.
Bulalım.
Bak abime. Abim istiyor bu. Dört mü bu? Yok değil. Hep ufaklar ya.
He?
Dört numara bak abime.
Bir alttan üstten bir çek bakayım ne çıkıyor.
Tişört dolu mu gömlek mi baba? Hacım şu aşağıdaki şey poşetle siyah bir poşet onun içine koy.
Aha zam gelmiş.
Her şey yirmi lira.
on beşte.
Ee, beş ay evvel öyleydi. beş ay evvel öyleydi.
Bunlar çift değil mi? Var mı poşetin abi? Yok değil mi? Ay sikeceğim ayı senin amına koyayım. Ne kadar dayı bunlar? Lan şöyle yüzükler var. Gerçi sende yüzük çok. Saatlerden var mı usta? Orijinal var mı şey? Bir sarıya da bir bakarsın tamam. Var mı? Değil. Devam ediyoruz. İş, ya güneş enerjisi pek güç, güçlü olmaz. Saatlere ne diyorsun abi?
Saatler değişiyor abi. Sık kalem. Dik dur da ben bir geçeyim.
Gel abi. Şu belon ne yazıyor? Ne kadar abi şu?
Hangisi? O akşam akşam size beş yüz olur. Bunları oraya kutuya alacaksın mı abi yoksa şey mi?
Şöyle aradan çıkalım. Şöyle bakalım. Süpürge var.
Bunu ben kaç kaç verdim biliyor musun? Gerçi üç yüz elli lira para verdim ama.
Bebek dans ediyor.
Açılacakları koy oraya.
Heh.
Kendi çantaya koyuyoruz.
Namazı altı sefer kılıyor. Dört namazı sekiz kılıyor. Az mı?
Ellerinde mal çok olduğuna ettirirler.
Şimdi koy, koylarını şuraya beş.
Ama ne yapıyorsun? Biz oynuyor.
Aynen öyle.
on liradan, on liradan.
Alo Ahmet abi.
Buradan ekstra kabloyu, kabloya aktarmak için.
Araba ne lan?
Benzin herhalde.
Hadi. Bu çalışıyor mu abi?
Abi bu çalışmıyor. Bakma ihtiyacı var. Pilleri falan yenilenecek.
Elektrik.
Bir de şurasında ağırlık geldik.
Evet.
Şurada yapışacak yeri var.
Ee, ne diyorsun buna?
iki bin lira abi.
Pilli mi?
Şarjlı.
Şarjlı. Kumandalı.
Bir tane şeker attın mı? At canım.
Takviye kablosu falan lazım aslında, biliyorsun değil mi? Her arabaya lazım. Bijon anahtarı. Bir buçuk lira ona da. He? beş yüz lira.
Marwan.
Şu takviye kablosuna ne diyorsun abi? O da dört yüz.
Açıyoruz.
Şimdi öğleden sonraki vaziyette bu arkadaşlar. Gezek mi şöyle yoksa çıkak mı?
İkisi kaç dedin?
Ne o?
Abi fiyatı da önemli değil, al yani.
Ne o abi?
Bitcoin abi.
Ne işe yarıyor?
Para. Zengin olayım.
Süs mü? Şurada bir gitar kılıfı gördüm usta.
Bunlar ne? Çay altlığı mı? Çay altlığı. Çay tabağı. Kampta işe yaramaz mı? Kampta. He? Buna ne diyorsun abi? Dayı.
yüz elli abi onlar. Eski. Başka kalmadı zaten son. elli tane şey
Şey tabaklık değil mi bu?
çay altı.
He, çay altlığı.
Ahşap el yapımı. Pardon.
Evet.
on liradan, on liradan, parçalar on lira, parçalar on lira.
Var mı abi bozuk?
Ne abi?
iki yüz bozuk var mı?
Adamsın. Duymadım abi.
Estağfurullah.
Şuna bir baksana usta. Gold gold yazıyor ya. Ne o? Kutu mu? Kutu. He, metal değil.
Bilezik kutusu gibi bir şey.
elli bozar mıyız?
Kameraya bir baksana. Aksiyon mu? dört K dört K yapar mı? beş yüz lira.
Çalışıyor, düğmesi var, açılır.
Bas düğme.
Küserim bak, vallahi yok. Küserim Çeto. Bak dua, dua ederim.
Şu kaplumbağaya bin iki yüz lira dedi. Kaplumbağaya. Evet, çıkıyoruz arkadaşlar. Bu video açıklamasız. Öğleden sonra çekilmiş bir video. Öğleden sonraki bit pazarının hali. Şu an gördüğünüz gibi çıkıyoruz. Şöyle ayı gördünüz zaten. Kocaman bir ayı aldım otuz liraya. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.